Bu rakama Konya şartlarında geçilemez. Yani Konya şartlarında işte en düşük kiranın on beş yirmi bandında olduğu bir yerde yaşam şartlarını düzeltmenin mümkün olacağına inanmıyoruz. Çoğu zaten bir insan için yapması gereken işte bir tatiliydi. Zaten onlardan vazgeçmiş durumdalar. Günü kurtarır gibi bir durum. Hele hele Konya'mızda da zaten köyünden, kentinden, anne babasından eğer bir desteği, katkısı yoksa çok zor. Bu ücretle geçinmek maalesef çok zor. Konya'mızda yaklaşık çalışanların yüzde otuz yedisi asgari ücrette. Konya'da bu daha belirgin bir şekilde, hani diğer şehirlerde asgari ücretin üzerinde e, rakamlarla e, çalışanlar mevcut. Ama e, Konya'mızda bilhassa özel sektörde asgari ücret genel ücret konumuna gelmiş durumda. Buradaki olumsuzluğun paydalarından bir tanesi de e, özel sektördeki sendikalaşmanın önündeki zorlukların ve engellerin kaldırılması olacak. Eğer örgütlenmenin önü açılırsa, daha şeffaf hale gelirse e, toplu iş sözleşmeleriyle bu ücret dengesizliğinin ortadan kalkacağına inanıyoruz. Bu zamı yeterli bulmuyoruz. E, hükümetin ve asgari e, ücret tespit, tespit komisyonunun ilk oturumlarındaki beklentiler de bu yönde değildi. Sanki bu rakamın daha üstünde olacağı, Cumhurbaşkanı'nın da bir jestle e, bir üst kademeye çekeceği bekleniyordu. Şahsi olarak kendimizin beklentisinin bu olmadığı gibi millet de böyle bir rakam beklemiyordu e, çalışanlar. Bu yoğun tepkinin sebeplerinden biri de e, beklentinin çok çok altında belirlenen bir asgari ücret açıklanması oldu. Şimdi asgari ücret maalesef bizim ülkemizde e, bir genel ücret konumuna gelmiş durumunda. Şimdi e, dört kişilik bir ailenin yaşam maliyetinin ortaya konulması ve en asgari o oranda bir ücretin belirlenmesi beklenti dahilinde. İşte paralar açıklanıyor farklı farklı kurumlardan ama asıl olan işte enflasyon beklentisinin üstüne de bir refah part, refah payının alınarak asgari ücretin belirlenmesi. Bu da aşağı yukarı otuz iki otuz üç bin lira bandında bir rakama tekabül ediyor. Ama işte açıklanan yirmi iki bin yüz dört lira rakam maalesef bunun çok çok altında. Asıl olan aslında asgari ücret tespit komisyonunun yapısına da bizim itirazımız var. İşte bir konfederasyon işçi kesimini temsilen katılıyor, işveren sendikası ve hükümet. Çoğulcu bir anlayış burada yok. Daha önceden e, tarafların, tüm katılımcıların e, bu komisyona davet edilerek bir ortak paydada buluşulması aslında asgari ücretin tespiti noktasında da e, Önemli verileri ortaya koyar. İşte her yıl sanki bir tiyatro düzenleniyor gibi işte son bir ay kala asgari ücret tespit komisyonu toplanıyor. Birinci toplantı, ikinci toplantı. E, bu seneki olan açıklama da çok e, vahim bir açıklama. Türk İş Genel Başkanı'nın söylediğine göre işte son anda haber verilmiş, e, onlar katılmamış. Genel merkezimizin bununla alakalı her ortamda, her e, basın açıklamasında, her mitingde, her toplantıda aslında bir tepkisi var. E, bu düzeyde de bu açıklanan asgari ücrete ilişkin olarak da genel merkezimiz nezdinde bir tepki inşallah ortaya koyacağız. Biraz hükümetimiz e, işverenler nezdinde e, işverenler lehine e, taraf oldu gibi açıklanan bu asgari ücrette.
Her şeyden önce emeğin bir bedeli olmaz. Emeğe bir bedel biçmek zaten doğru değildir. Ben kendi çalışan arkadaşlarımla da aynı yöntemi izliyorum. Yani bunu bir emeğin karşılığı değil, yapılan bir işin karşılığında verebileceğimiz bir ücreti bahsediyoruz. Ee, geldiğimiz rakam yirmi iki bin lira. Bugünkü e, hayat şartlarında yirmi iki bin lirayla bir ailenin e, en azından asgari düzeyde geçinmesi mümkün mü? Hayır, mümkün değil kesinlikle. Ama ben öyle iş görüşmeleri yapıyorum ki yetmiş bin lirayla seksen bin lirayla geçinemeyeceğini söyleyen arkadaşlar da var. Saygı duyuyorum. Gerçekten herkesin hayat standardına göre mutlaka geçinebileceği bir rakam vardır. Burada olayı sadece asgari ücret olarak da ele almamak gerekiyor. Oradaki herhangi bir oran bütün giderlerinizde aynı oranda bir artışa sebep olacak. Olaya bu açıdan da bakmak gerekiyor. Yani bütüncül olarak baktığımız zaman yüzde otuzluk, yüzde kırklık ya da yüzde yirmilik herhangi bir artış yüz bin lira, yüz elli bin lira maaş alan kişide de aynı artışı gerçekleştirecek. Ev kiralarımız aynı oranda artacak. Dolayısıyla bakkaldan aldığımız sütün, yumurtanın, peynirin fiyatı da aynı oranda artacaktır. Asıl olan satın alma gücünün artmasıdır aslında. Gönülün arzu ettiği budur. Lakin biz şu anda bir rakama takılıyoruz. En asgaride ödenmesi gereken rakama takılıyoruz. Ee, birçok firmanın, yani ben çevremdeki dostlarla bunu istişare ettiğim zaman birçok firmanın bünyesinde şu anda asgari ücretle çalışan bir personeli yok. Bütün arkadaşlarımız çalışanlarına imkanları dahilinde iyi bir rakam, iyi bir ortam sağlamanın derdinde. Ama bir oran açıklandığı zaman bütün maaşları aynı seviyede artırmak zorundayız. Bu zaman firmanın selahiyeti açısından sıkıntılar oluşturabiliyor. Ben şunu hiçbir zaman arzu etmiyorum. Belirli bir bütçe yükü getirdiği zaman firmanıza personel çıkartmak zorunda kalabilirsiniz. Belki kendisinden memnun olduğunuz, çalışmasından mutlu olduğunuz ya da kalben sevdiğiniz bir personelinizi maliyetlerden dolayı çıkartmak zorunda kalabilirsiniz. Bu her iki tarafında, yani bütün ülkenin zararına bir sonuç olacaktır. Ben bu açıdan yaklaşarak burada oranları belirtmek istiyorum. yüzde otuzlu oranlar, evet, yirmi iki bin lira rakamına bakarsanız kesinlikle doğru bir rakam değildir. Ama yüzde otuzluk bir artış bu ülkenin kaldırabileceği bir artıştır bence. Daha fazlası daha farklı sorunlara yol açacaktır. Yani bu algıdan öncelikle çıkmamız gerekiyor. Ee, yirmi iki bin lirayla geçinilir mi? Hayır, yirmi iki bin lirayla geçinilemez. otuz bin lirayla da rahat geçinilemez. Hatta kırk bin lirayla da rahat geçinilemez.
Bizim için asıl olan yapabileceğimiz en iyi işi yapabilmek, işçi işveren arasındaki e, diyalogda firmanın selahiyeti açısından, uzun vadede ayakta kalabilmesi açısından, ihracat yapamaz, yapabilmesi açısından ne gerekiyorsa o oranda bir zam oranıyla beraber çalıştığımız paydaşlarımızın haklarını en azından ya da yaşam standartlarını koruyabilmek. yüzde otuzluk bir rakam, yani yirmi beş ile otuz arası bir rakam diye daha önceden de ben telaffuz etmiştim. Ortalama olarak sanayicilerimizin, iş adamları dünyasının altından kalkabileceği bir rakam. Çünkü şu andaki ekonomik zorlukları sadece bireysel olarak ele almayalım. E, firmalarımız da bugün ayakta kalmanın ya da firmasını devam ettirebilmenin mücadelesini veriyor. E, kimsenin şu anda daha fazla büyümek, daha sonra daha fazla zengin olmak gibi bir derdi yok. Bugün e, ayakta kalmanın e, derdinde olduğumuz bir gün. Tabii bunu yüzde yüz tamamı için söyleyemem ama genele şamil konuşuyorum ben burada. Bu rakamın üzerindeki bir artış oranı firmanın toplam bütçesi içerisinde çok daha büyük bir yük getirip e, bizi e, ihracat rekabeti noktasında zor durumlara sokacaktır diye korkuyorum. Böyle bir duruma düştüğü zaman da firmalar e, işçi çıkartmaları başlayacaktır. İşsizlik sorunu e, ortaya çıkacaktır diye korkuyorum açıkçası.